Şimdi selamlama, ben e, bu, bu tip şeylere çok fazla anlam yüklemem doğrusu.
Hı hı.
E, bazen e, arka planında gerçekten bir e, çok tarihi derinliği olan e, saygı ya da ilişki yatabilir.
Evet.
E, bu anlaşılabilir bir şeydir. E, bu e, Arap dünyasında, Afrika'da, e, Uzak Doğu'da e, biraz e, Türklere karşı, Türk devlet adamlarına karşı, hatta Asya'da Türk devlet adamlarına karşı e, bir e, e, saygı görüntüsünü bizim karşımıza zaman zaman çıkartıyor.
Evet.
E, bunu bir küçüklük, büyüklük olarak değerlendirmek ben e, benim tarafımdan çok mümkün değil.
Hı hı.
Bazen de anlık fotoğraflar olabiliyor. Onlara da çok fazla anlam yüklememek lazım. E, dolayısıyla bunu bir e, jest, bir, bir efendilik olarak algılamayı çok daha doğru buluyorum ve böyle değerlendiriyorum.
Hı hı.
Bu birinci kısmı.
Buyurun.
İkincisi, iki ülke arasında e, yeni bir dönem başlar mı? Ya başlayabilir ama biz, bakın Türkiye uzun zamandır bir, bir, bir bu mottoyu hayata geçirmeye çalışıyor.
Hı hı.
İkili ilişkileri ikili olarak yapalım. Üçüncü şahıslar, üçüncü devletler karışmasın.
Evet.
Onları karıştırmayalım. Bu şu anlama gelmiyor. Teke tek de yakalayalım ve onları dövelim. Öyle değil.
Hı hı.
E, Türkiye'nin kimseyi dövmeye niyeti de yok, ihtiyacı da yok. Çünkü tam tersi Türkiye'nin bulunduğu coğrafya e, başkalarını e, ezerek ilerlemeye değil, başkalarıyla, diğerleriyle, komşularıyla işbirliği yaparak büyümeye e, zorlayan bir coğrafya. Biz burada başka, başka türlü yapamayız.
Hı hı.
Bakın çok bariz bir şeydir yani. Türkler neden batıya doğru göç etmiştir? Batıya, güneye, kuzeye çatallanarak gitmiştir. Rusya'dan Hindistan'a kadar uzanan bir çatallaşma vardır ama yön batıdır. Neden? Çünkü arkada Çin Seddi vardır ve sizin büyümeniz, ilerlemeniz için işbirliği yapacağınız komşular değil, aşmanız gereken mesafeler var. Şimdi e, medeniyete doğru ilerlemek durumundasınız. Medeniyete doğru Türkiye, Türkler ilerlediler ve medeniyeti taşıdılar. Medeniyet nerede bitiyor? Eski dünyanın medeniyeti Roma'da bitiyordu. Türklerin ilerleyişi de Roma'da durdu.
Evet.
Mesela Roma'dan öte medeniyet yoktu yani. Şimdi e, şey e, bulunduğu pozisyonda, bulunduğu coğrafyada medeniyet kuran bir millettir Türkler. Bugüne kadar iki bin yıldır da bunun örnekleri var.
Hı hı hı.
Tartışmaya kapalı bir konu. Şimdi e, geldiğimiz noktada Türkiye'nin bunu söylemesinin sebebi de o. Birlikte davranın. Çünkü uzaktakilerin Türkiye'yi durdurmaya, Türkiye'nin büyümesini, e, büyümesine mani olmaya ihtiyacı var. Kim uzaktakiler? Bir tanesi çok uzakta değil, Rusya. Bir tanesi yine çok uzakta değil, Fransa e, ve İngiltere. Bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri. Neden? Bakın Yunanistan'ın Yunanistan varlığını Ruslara borçludur temelde.
Hı hı.
Çünkü Rusların Akdeniz'e ulaşabilmesi için herkesin kendi alanını genişletip sömürge e, Denizlerine açıldığı e, sıcak denizlere ulaşabilmesi için Türkler engeldi. Ve o engeli aşmanın da yolu Boğazları, Ege Denizi'ni açmaktı. Bunu açmak için de Mora'dan başlayan bir e, süreç yürüttü Ruslar. Birazcık yani kabataslak tarih bilgisi bize söylüyor ki e, Osmanlı'nın Ege'yi bir Türk denizi haline getirme sürecini önceden gördüler. Daha başlamamıştı bile. Yani daha tamamlanmamıştı. Sürecini önceden gördüler ve Mora'dan bir isyanlar başlattılar. Çünkü oradan geçiş hakkına ihtiyaçları vardı. Bu, o güne kadar orayı tutanlar da Yunanlar değildi, Venediklilerdi. Dolayısıyla Akdeniz'e, Ege'ye kim hakim olursa kuzeyden aşağıya doğru gelirken Ege'ye, Akdeniz'e de o hakim oluyordu. Şimdi geldiğimiz nokta bir Rusların o zamandan devam eden ve hala devam eden bana kalırsa bir dahilleri var. Şu son belki yirmi otuz yıldır, yirmi yıldır, on beş yirmi yıldır zayıflamakla birlikte hala var. İkincisi Amerika Birleşik Devletleri çok güçlü bir biçimde var. Fransa, İngiltere, İngiltere'ninki zayıflamakla birlikte devam ediyor ama Fransa'nınki hala var ve devam ediyor. Avrupa Birliği'ne biraz dönüştü oradaki destek. Avrupa Birliği Yunanistan'a senin aşın, işin, rızkın benden diyor. Kabaca söylüyorum, haşa. Benden diyor, problem yok. Dolayısıyla sen orada işini yap. İşin ne? Türkleri bir biçimde rahatsız etmek ya da e, onlarla iyi bir ilişki kurup onların genişleme. Çünkü iyi ilişki bizim her zaman işimize yarıyor. Bunu genişletmek değil. Orada bir mani olun buna. Şimdi biz bunu nereden biliyoruz? Geçtiğimiz dönemlerde de iyi ilişkiler hep başladı. Ya nedense biz Amerika ile papaz olunca, Fransa ile papaz olunca bir biçimde peşinden Yunanistan'la da papaz olmaya başladık. Ne alakası var bu ikisiyle derseniz o günlere dönüp bir bakmanız lazım. Şimdi geldiğimiz nokta biraz Türkiye'nin yeni politikasını e, ısrarla devam etmesine bağlı. Ondan önce politikalarımız çok sık değişiyordu. Çok e, hükümetli e, dönemlerde, çok partili hükümetlerin olduğu dönemlerde çok fazla değişiyordu. Ve bir süredir bu değişmeyen politikaların etkilerini görmeye başladık. Şimdi yeni politikadaki, yani dört beş yıldır devam eden bu politikadaki bu mottoyu ben çok önemsiyorum. Yunanistan buna ne kadar sahip çıkabilir? Bana kalırsa giderek uzaktan kontrollü güvenliğin sağlanamayacağını herkes anladı. Birleşik Devletler Avrupa'nın güvenliğini sağlayamaz. Net. Yunanistan'da dahil. Birleşik Devletler İsrail'in güvenliğini de sağlayamaz. Bu da çok net. Çünkü Birleşik Devletler bu güvenlik için tek başına gücünü oraya gönderip sadece oraya teksif ettiği halde arkasından Avrupa'nın, İngiltere'nin gelmediği bir anda Birleşik Devletler orada tek başına kalır. Batmayan gemi yoktur. Uzaktaki dostu korumanın maliyeti çok yüksektir. İlâ nihayet sürdürülemez.
Hı hı.
Komşulara rağmen sürdürülemez. Bakın, Birleşik Devletler sadece bugüne kadar Avrupa'yı koruyabilmiştir iki defa. Ama nasıl? Bir devlete karşı.
Bir devletin saldırganlığına karşı. Ama eğer bir devleti diğer bütün devletlerin saldırganlığına, tırnak içinde söylüyorum, karşı korumaya kalkarsa bunu başaramaz. Zaten ilk ikisinde de oldukça, oldukça zorlandığını hepimiz biliyoruz. Şimdi e, o yüzden İsra- e, İsrail'in bölge ülkelerini kendisine karşı daha fazla kışkırtması e, herkes için kötü ama en çok İsrail için kötü olur. Aynı şekilde Yunanistan'ın da bunu görebildiğini ben düşünüyorum. Bana kalırsa Fransa da bunu görüyor. Bana kalırsa İngiltere de görüyor. Almanya da görüyor. Almanya'nın hareket kabiliyeti düşük. O yüzden onu şimdilik bir kenara koyuyor. Eğer Yunanistan ve Yunanistan politikacıları e, bu mottoyu bu bilgiyle bir araya getirirlerse ben Türkiye ile Yunanistan'ın barış, içi, barış içerisinde Yunanistan'ın e, Asya ayağının enerji kaynaklarına erişimi için kullanacağı ayağın Türkiye, e, Türkiye'nin de Avrupa ayağının batıya erişimi için kullanacağı ayağın Yunanistan olabileceğini düşünüyorum. Burada sadece Yunanistan'ın histerik ve paranoyak bir biçimde Türk korkusundan kurtulması gerekiyor. Çünkü e, e, bundan kurtulmazsa bu korkusunu sömürecek e, patronları dışarıda duruyor.
Hı hı.
Bir de şunu unutmamak lazım. O bağların da e, e, gevşediğini biraz görüyorum ama onu o gevşekliği desteklemek lazım. Yunanistan sadece Rusya'nın desteğiyle değil, aynı zamanda Fransa'nın, İngiltere'nin ve daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin de desteğiyle bugünkü Yunanistan Cumhuriyeti'ne kavuştu, Yunanistan Devleti'ne kavuştu. Yunanistan'da şehir devletlerinden, yani milattan önce yedi yüz sekiz yüzlerden iki yüz elli, şey üç yüz üç yüz yirmilere kadar Yunanistan'da şehir devletlerinin dışında bir devlet yok. Bir Yunan devleti yok. Şehir devletleri var. Hepsinin Helen olduğu varsayılır, öyle değildir. Ayrı bir bahis ama varsayılır. Fakat bin, milattan önce üç yüzlerden sonra Yunanistan diye bir devlet yoktur. Roma devleti, Makedonya vardır, Roma vardır, Bizans vardır.
Hı hı.
Türkler, Osmanlılar Yunan devletini işgal etmiş değildir. Yunan topraklarını işgal etmiş değildir. Roma'yı fethetmiştir. Roma ve Bizans, Doğu Roma ve Bizans'la birlikte de onun sahip olduğu topraklar Osmanlı'nın mülkiyetine geçmiştir. Hadise bundan ibarettir.
Peki.
Fakat Batılılar Yunanistan'a bir, Türkler Yunanistan'ı işgalle ele geçirdi e, kampanyası yaptı. Şimdi de çocuklarını da öyle yetiştirdik, yetiştirdikleri için onlar da öyle zannediyorlar.
Hı hı.
O yüzden e, Osmanlı'dan da ilk bağımsızlığını kazanan e, yine Yunanlardır. O bağımsızlığı da bu dediğim devletlerin desteğiyle çıkartılan isyanlar ki ilki büyük bir katliamdır. Roma, şey, Mora'da Triliçe, e, Tripoliçe katliamı diye bilinir. Bildiğiniz Yunan çetelerinin Sivil halkı katletmesiyle başlamıştır. Ve oradan sürmesiyle devam etmiştir. Bir, bir biçimde e, benzer hikayeleri biz daha sonra da çok gördük. Şimdi o bağların zayıflamasıdır esas olan. Bu bağları bırakın. Biz e, bin, e, bin üç yüz, bin dört yüzlerin başından beri nasıl e, Yunan kültürü, Yunan dini, Yunan dili kaldıysa bu şekilde bir Osmanlı'nın milletler sisteminin gereğiydi bu. Bu şekilde bir e, ilişkiye dayanarak yeni bir ilişki, modern bir ilişki kuralım. Türkiye'nin teklifi bu. Ne demek bu? Eğer işgal olsaydı bugün Afrika'dakiler gibi hiçbiri kendi dilini konuşamazdı. Yunanca diye bir dil olmazdı ortada.
Evet.
Yunan kültürü, Yunan Ortodoksluğu olmazdı, kalmazdı.
Toparlayalım lütfen. Evet.
Şimdi bu neden var? Osmanlı'nın e, yönetim sisteminden dolayı var. Dolayısıyla Osmanlı'nın da Türklerin de Yunan milletinin ortadan kalkması gibi bir hedefi hiç olmadı. Bugün de yok.